Herkese selam arkadaşlar, magazin dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.